YouTube. Selam arkadaşlar, yine ben. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Çarktan çıkan şampiyonu ustalaşana kadar gün içerisinde öğrenip oynuyorum. Amacım gelen şampiyonla üst üste 3 win alabilmek. Bunu yapana kadar öğreneceğim o şampiyonu. Karar çarkımızı çeviriyorum. Çıkan şampiyonu alıyoruz. Mainliyoruz. Killjoy çıktı. Killjoy mainleyeceğiz. Okey. Çarkımızdan Killjoy çıktığı için arkadaşlar Killjoy'u mainliyoruz. Üst üste 3 maç winleyene kadar ki bence güzel bir şampiyon geldi. Harbor'da gelebilirdi arkadaşlar. Serimizin birinci videosuna hoş geldin. Hadi maça geçelim.
Tarek gitti. Affedersin.
Ah be.
Oha! <laughs> Bunlar ne yapıyor buna koyayım?
Sarmal bomba çıktı. Taretimiz sarmal bomba çıktı. Düşman yerde.
Helal.
Gençleştim resmen.
Bu oynasalar
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Oo girdiler. B'ye girdi beyler.
Salak. Silah almamışım ben, güzel oldu elime. Ayağıma kadar silah getirdim.
Duvar üstü iki.
Giremem oraya. Seviye.
Savunucular göremeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz. Sesleri salıyorum.
Arkam geliyor.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dolduruyorum.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Düşmüş.
Double door C arasıydı. Pardon, iğrenç bir şey yaptım.
Geliyor. Geri sayım başladı. Bomba! Tarek gitti. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Ah, gitti Bir
düşman kaldı.
Gençleştim.
O da orada, o da orada. Sağda. Burayı solda.
Hepsi mi öldü? Yapmam gerekiyor. Burası.
Ben ekonomistim.
Dedim. Beni burada beklemiyor.
A'da düşman görüldü.
Fişi çekildi.
Gir gir.
Spike yerleştirildi.
Uzuna koşuyor.
Oğlum lan.
Çok.
Kanka. Patladı ki ya, patladı ki.
Hayır.
GG.
Patladı.
Çok dart atsam.
Saldıranlar kazandı.
Altı canım. Yıl var mı yıl? 6 canım var.
Tarek gitti. Tarek'imiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Ya bu boku beceriyoruz kanka sanki ya bu Killjoy bokunu. Lignum Ardium biraz daha oynamazsan ama ananı Senin kafanı sarmallayayım mı be? Ben bir yan orada.
Sarmal bomba yolda.
55 reis.
Bakıyorsun öyle.
Ultim hazır.
Tuttu bizi kanka Ukaya. Ondan sonra bu. Kötülendim biraz. O da kötülendi kanka. Bir hevesi kaçtı çocuğun.
Arka gel.
Kulaklıkları yok herhalde kanka. Helal lan.
I'ma have it one day. One day. We gon' get it one day.
Güzel oldu, canım azdı.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Öldüm ama.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Bomba çıktı.
Susun kanka, çıkmayın site'dan. Aa, hızlı geldi ha.
Hep sağda, hep sağda.
Biri gitti.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Bekle, çık çık.
Sigara kullanıyor musunuz?
Tamam.
Hayır.
Çık çık, sal bana.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Taşak geçelim.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Hadi bir sen bir ben.
Nedir peki?
Düşünsenize. Şimdi ölüyoruz. Bölge temiz.
Lan!
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Oğlum yazı yazıyordum. Elinize sağlık.
<laughs> Sizin de kanka.
Savunucu.
Yes be.
Bir düşman kaldı.
Burası. Reyna düştü.
110 Tejo.
Hızlı hızlı.
110 Tejo. Oğlum hadi lan.
İkisi de yedi oğlum.
Kişi de yedi.
Kanka.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Vay be, çok acayip.
80.
Dolduruyorum. Değişken silindi.
Kanka bugün <coughs> abim beni aradı. Daha yeni uyanmışım ben de. Bir saattir yatakta debeleniyorum, uyanma çabaları. Oyunun gel çağıracak, oyuna çağıracak beni, tamam mı? Ya ben de CS oynamak istemiyorum. Çok fazla hile olmaya başladı. Yoksa ben CS'yi Valorant'tan çok seviyorum kanka.
Bye bye.
Bilerek baitledim sana bu arada. Duydum.
Alarm botu düştü. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Kaldım. Sabah beni işte şeyi çağırıyor. CS'ye çağırıyor belli. Ama ben de nasıl CS oynamak istemiyorum, tamam mı? Böyle şey yaptım, götüm götüm.
Alabilirim.
Ya, kanka sen ne yaptın? İşte ben de iyiyim, işte şey yapıyorum. Açıldım, anladın mı? Dedim hani bir cesaret geldi bana, dedim ki ya dedim ben dedim CS'ye girmem ya dedim. Herkes dedim hile dedim ya dedim, ben girmem oyuna dedim. İlk önce şeyden girdim, Ruslardan girdim. Ya dedim Rusların toksikliğiyle uğraşılmaz dedim. O da bana Valorant'takilerin daha aptal olduğunu söyledi.
Kestirmeden.
En azından Ruslar kadar değil dedim. Ondan sonra elime bir argüman daha düştü. O argüman gelince dedim ki ben de. Dedim, çok fazla hile var dedim oyunda. Aşırı hile var amına koyayım dedim. Kulaklığımın şarjı bitiyor bu arada.
Tarek gitti.
Bir daha bakacağım.
Hilelerden ağlayınca bana dedi ki dedi Faceit gireriz dedi. Dedim Faceit de çok anlamsız dedim. O ne ya dedim, oyun dışı programdan dedim. Dedim ödül mödül vermiyor dedim, olmaz lan dedi, normal şeyi veriyor dedi. Tamam dedi, ben sana bir tane oyun attım dedi. Onu incele oynayalım dedi.
Tamam, inceleriz. İnceledim. Sonra baktım oyun 50 dolar. Sonra cevap bile <laughs> vermedim. 50 dolar oyun mu olur ya? Vazgeçtim. Kanka bir günde Killjoy nasıl öğrenilir? Hızlıca gösterdim size. 5 maçta 3 win aldık, güzel. İlk iki elim lose oldu zaten Killjoy'u tam bir çözene kadar.
Kazandı.
Diğer 3 maç üst üste win. Hayırlısı oldu. Geçmiş olsun. Video bitti.